Aragaz babasını bile tanımaz.
Aragaz Haber.
İstanbul'daki yol ve trafik durumunu almak üzere helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanıyoruz. Alo Haydar Bey, orada mısınız?
Karlı günlerin ardından güneşin bir görünüp bir kaybolarak hepimizi sersem ettiği birinci Cemre'nin bile abi düşeyim mi daha zamanı var mı dünyanın şaptı kaydı canına yanayım diyerekten kararsız kaldığı Ocak ayının Mart'a, Mart'ın Kasım'a, Kasım ayının Nisan'a benzediği saçma sapan bir kış mevsiminin sabahından gri gökyüzünden herkese sevgiler saygılar.
Haydar, Haydar Bey şu an e, İstanbul'un neresindesiniz?
Kadir Çöpdemir, şu an İstanbul birinci Köprünün üstündeyim.
Köprülerde durum nasıl efendim?
Gibi Kadir Çöpdemir, trafik durma noktasında köprü trafiğinde beklemekten sıkılan sürücüler topluca tombala oynamaya başladılar. Tombala oynayanlar İstanbul'dan Bursa'ya kadar uzuyor. Bakıyorum, evet, Gemlik civarında bir ticari sürücü birinci çinkoyu yaptı şu an. Topçularda bir kamyon sürücü ise evet ikinci çinko için tek taş bekliyor.
Peki efendim ikinci köprüde durum nedir?
İkinci köprüde trafik durma noktasında Kadir Çöpdemir ama şu an bir insanlık dramı yaşanmıyor. İkinci köprü trafiğinde bekleşen sürücüler öyle kuzu gibi bekleşiyorlar. Sadece ikinci köprü Kavacık bağlantısında trafikte beklemekten sıkılan bir at arabası beygiri çifte atarak üzengilerinden kurtuldu ve ikinci köprü emniyet şeridinden koşaraktan Avrupa'ya geçti. Bunu gören diğer sürücüler beygiri özenerekten emniyet şeridine girmeye çalışınca motorlu bir trafik polisi tarafından ceza için durduruldular. Polise itiraz eden sürücüler beygir geçiyor biz niye geçemiyoruz diye serzenişte bulununca polis çünkü o beygir şeklinde cevap verdi. Kim insan kim beygir, şu an felsefik bir tartışma sürüyor sürücülerle polis arasında.
Peki Haydar Bey, e, Tem'deki duruma bakalım. Tem'de ne durumdayız?
Evet evet dönüyorum bakıyorum, evet Tem'de Tem'de anasınınki gibi Kadir Çöpdemir ama orada şu an bir insanlık dramı yaşanmıyor. Bu arada ilginç bir durum var. Rumeli, Rusya, Irak ve Suriye'den sonra Türkiye'ye Eskimo sığınmacılar da girmeye başladı.
Yok artık Haydar Bey. Nereden çıkarıyorsunuz? Eskimo sığınmacı mı olur ya? Onların ne işi var efendim Türkiye'de?
Abi kutuplar eriyor, bize orada ekmek kalmadı diye sığınacak bir yer aradık. Herkes Türkiye'ye sığınıyor diye buraya sığınmaya geldik. Bizi soğuk bir yere sıkıştırıverin, zaten kalabalık değiliz dediler. Edirne'den Eskimo sığınmacı girişi şu an sürüyor. Bu arada Afrika'dan da sığınmacılar geldi. Abi çok sıcak, terden öldük bittik. Türkiye serin diye duyduk, sığınmaya geldik dediler. Afrikalı sığınmacılar da şu an Tekirdağ civarına yerleştiriliyor.
Anladım. Peki E beşteki duruma bakalım Haydar Bey.
E beşte durum lan oğlum lan.
Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor Haydar Bey?
Afrikalı sığınmacılarından biri kuş zannederek helikoptere mızrak attı, kuyruk pervanem koptu. Afrikalılara doğru düşüyorum. Lan oğlum çekilin. Lan oğlum ben kuş değilim. I am not a bird. Alo. Evet düşüyorum. Düşüyorum. Bakayım. Evet düştüm sevgiler. Düştüm ben artık.
Aragaz sabah haberleri sona erdi.
Aragaz.
Her friki gol.
Of.